Evet arkadaşlar, bugün odamı tanıtıyorum. Ee, burada masam var. İşte not defterim, çalışma kitaplarım, kalemliğim. Ee, çoğu sevdiğim eşyamın burada bulunduğu bu şey. Bu para ne, ne parasıydı unuttum. Sonra beş liralar. Sonra jeton. Bir tane daha beş lira. İki tane de böyle halka. Evet, topladım. İşte gösterdim. Kalemliğim. İşte burada bu resmi ben. Oo, ne güzel sansürlemiş oldum. Burada bu resmim. Burada bu F NAF resmim. Burada Minecraft rozetim. Burada e, bu boyanmış, boyadığım taşım. Burada bantım. Burada Cik Cik Motherfucker. Burada kağıttan e, adını unuttum. Kağıttan kelebek bıçağı. Burada çevirme kalemim. Burada müzik notları. Ee, işte burada postitlerim. Burada garip dizeler kitabım. İşte sonra burada raf, rafım var. Dartım. Doğum günümden kalma Minecraft'ta iyi ki doğdun şeyleri, bayrakları. İşte burada cep yapbozum var. İşte burada da post-it var. Zımba var. Bant var. El feneri var. Yapıştırıcılar var. E aslında burada da post-it var da bitirdim bunları kitaplarımda. İşte e, burada şöyle biraz sansürlemem lazım elimle. Kitaplarım var. Ya da sansürlemiyorum. Bir şey yerse yapacak bir şey yok. İşte dartım, kitaplarım, e, diğer kitaplığım, o rafta bu kitaplık, atlasım, defterim, bu mandalım, üç boyutlu kalemim, e, kitaplar için olan para. Burada bu neyse, her neyse, burada vazelin, burada Hot Wheels parmak kaykayım. Burada yine bu her neyse. Burada gene araba. Burada <laughs> bu her neyse bundan agicik. Sonra bunu Bir saniye. Evet, burada benim mezuniyet şeyim. Yüzüğüm. Ee, sonra burada kolyem var. Resim çantam. De, kita-, defterlerim ve kitaplarım. Bu o oyuncak makinelerinden çıkan şeyler. Ve en acayipi resim kol-, şey, resim demişim, kitap koleksiyonum. Bir YouTuber'ın günlüğü var. Sonra bunu ben normal bir çocuk, normal kitap diye aldım. Bebek kitabı çıktı. Sakın almayın. Kral Şakirlerim, Harry Potter'larım. Fu, fu, şu futbol şeylerinden. E, Wilmobile Hayalet Ajansı serisi. U S B'm. Zoe'nin masasından kitabı. Köpek ba-, Charlie'nin Çikolata Fabrikası. Köpek balığı dişleri. Günlüğüm. E, sonra burası biraz dağınık. Burada biraz şeylerim var. Dergilerim var. Burada satrancım. İşte resim defterim falan var ar- arasında. dokuz taş, üç taşım. Sonra burada resim çizerken kullandığım kutu. Bunu, bunu da hemen tanıtayım. Ve bunun içinde de elektronik bazı birkaç parça var. Bu kutunun içinde cetvel, makas, pergel. Şu şuradaydı. Şöyle düzenleyelim. İşte boya kalemlerim, kalem, bu. Şu kalemlerimin içini açtığım şey. Sonra bu kutunun içinde silgi ve kalem tıraş var. Bu arada bu video kesin yüzde beş yüz şey yiyecek. Adını unuttum. O şey yiyecek işte. Geri yerine koyalım. Burada dergilerim var. İşte burada da yatağım, yatağım. Buraya fırlattım az önce, pardon. Tamam. İşte pijamalarım, yastığım, akıllı saatim. Şu bu işte, görüşürüz.